İnce Görüş'ün yeni bölümünden herkese merhabalar. Artık ligin son anları, son haftalar oynanmaya devam ediyor. Biz de bu son maçları konuşmak için Murat Çolakoğlu ve Erman Özgür'le karşınızdayız. Hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Başlayalım ama nereden başlayalım Erman abi, ne dersin? İlk geçtiğimiz hafta deyince aklına ilk hangi maç geliyor? Çünkü konuşulacak çok maç var aslında.
Başakşehir ve Trabzon'u birbirinden ayırmak zor ama hangisi daha sürpriz dersen Başakşehir'in aldığı mağlubiyetin biraz daha sürpriz olduğunu düşünüyorum Sercan.
İki maç da benim için sürprizdi ama maçlar oynanırken bambaşka hikayeler çıktı aslında. Yani Başakşehir önce öne geçti. Sonra 3-1 geriye düşmesine rağmen 3-3 beraberlik oldu. Oradan sonra Trabzon yenilmiyordu. Beraberlik vardı ama Denizli'nin golü daha önce gelmiş olsaydı Başakşehir atacağı bir golle şampiyonluğa gitme ihtimali doğuyordu aslında. Ama öyle olmadı. Bir gol daha yiyip maçı kaybettiler. Başakşehir'de o 3 yıldır kovalanan, kaçan şampiyonluğun o korkusu, ayak titreme olayları mı bu mağlubiyete sebep oldu yoksa bambaşka bir sebep miydi?
Valla ben kredisi olduğu bir maçta çok öyle bir stres hissettiklerine inanmıyorum. Ama tabii ki ortaya çıkan gerçek şu. İki maç üzerinden de söyleyebileceğim şu. Düşmemeye oynayan takımların sezon sonu yaklaştığı zaman her şeyi yapabileceğinin çok net bir özetidir bu iki maç. Yani Denizlispor'un kadro kalitesi Trabzonspor'la baş edecek gibi değil. Hangi 11'i yazarsanız yazın. Aynı şey Konyaspor ve Başakşehir arasında da geçerli. Yani 3-1'den geriye döndü Başakşehir ama maç tansiyonu yükseldikçe biraz iki tarafında kendisini kontrol etmekte zorlandı. Çünkü Başakşehir sezonun geneline baktığın zaman böyle bir maç oynamadı. 4 gol yedi, çok kötü bir 45 dakika geçirdi falan. Genelde hep kontrollü, kötü de oynasa çok rakibine pozisyon vermeyen bir takım görüntüsündeydi. Ama ihtiyacı olan takım Konyaspor biraz oynadığı oyuna Başakşehir'i uydurmayı başardı. Özellikle maçın ilk yarısında. Ondan sonra Başakşehir'in daha fazla risk alarak oynaması, 3-3'ten sonra galibiyet için yakaladığı iştahın hata yapmasına sebep olması falan derken maçın hikayesi Konyaspor'la yine bitti. Ama şu bir gerçek, her şeyi yapabilir düşmemeye oynayan takımlar. İstediği kadar kadrosu zayıf olsun. Aslında bir örneği de Kayserispor. Yani 9 kişi kalmış bir durumdayken kalktı, golü attı, beraberlik çıkardı. Belki o puanla ligde kalacak. Yani açıkçası bir ara ne konuşuldu? Federasyona bir başvuru gerçekleşti. Kulüpler Birliği'nden mi hatırlamıyorum ama 7-8 tane kulüp düşmeme olsun dedi bu sene.
Kalksın diye.
Ya şu mücadeleyi görünce çok yazık olurdu diye düşünüyorum hakikaten de. Ha, belki böyle bir karar alacaksan sezon bittikten sonra alınsın. Ama bu mücadelenin şampiyonluktan daha fazla keyif verdiğini düşünüyorum şu anda.
Peki abi sence yani beklentinin çok üzerinde oldu mu bu pandemi dönüşü olan futbol?
Ben çok istikrarsız sonuçlar bekliyordum. Biraz da öyle oldu. Mesela Trabzon'un aldığı sonuçları mantıkla açıklayamazsın şu anda. Hani Ankaragücü ve Alanya maçını açıklarsın ama Ankaragücü, Antalya o maçları açıklayamazsın. Denizli biraz daha kabul edilebilir bir şey. Galatasaray deplasmanı zaten o maçları genelde kaybetmemeyi başaran bir Trabzonspor vardı. Her maçın hikayesi farklı oluyor ama Trabzonspor'un düşüşlerinin çok sert oluşu çok ilginç. Yani buna bir açıklama getirmek çok zor. Trabzonspor şampiyonluğu kaybedecekse görüyorum yerel basında herkesin kafasına göre suçlu ilan ettiği birisi var. Ama tek bir detay üzerinden gidemezsin. Gideceksen de sorumluluğu oyunculara ya da Hüseyin Çimşir'e değil biraz daha yukarıya bakarak açıklamak lazım.
Peki yukarıya deyince, özür dilerim. Yukarıya deyince ilk akla gelen, yani benim aklıma ilk gelen şey Ünal Karaman'ın gönderilmesi mi? Sen de mi onu işaret ediyorsun?
Yönetim tarafında Ünal Karaman hamlesiyle beraber başlayan devre arası transferinde gerçek ihtiyaçların görülmesi yerine işte daha maliyeti olmayan oyuncuların alınmasını bir başarı gibi göstermesi. İki. Üçüncüsü takım içerisinde bence yönetimin eğer Hüseyin Çimşir'in etkisizliğine inanıyorsan şampiyonluk yolunda bir etki yaratmak zorundasın. Bunu da yaratamadığını düşünüyorum. Yani bugün Trabzonspor şampiyonluğu kaybettiyse ki bana göre kaybetti. Bunu tek bir şey üzerinden açıklayamazsın. İşte Sosa geç iyileşti, Nwakaeme vitesini arttıramadı, Hüseyin Çimşir iyi yönetemedi. Hayır, oralara gelmeden önce Ünal Karaman'ın gidişi, transferde doğru hamleler yapılamayışı var. Ondan sonra saha içi performansına bakmak lazım. Ya bunlara bakmadan direkt olarak Hüseyin Çimşir hatalıdır, işte Sosa iyi oynamadı, Uğurcan goldü falan. Bunların üzerinden gitmez Trabzonspor'un şampiyonluk hikayesi.
Zaten şöyle de bir şey var. Saha içinde oynanan oyunu değerlendirebiliriz, bakabiliriz. Ünal Karaman ve Hüseyin Çimşir dönemi olarak değerlendirebiliriz. Ama istatistik olarak baktığımızda şu an iki maçı eksik olmasına rağmen Hüseyin Hoca, Ünal Hoca'dan daha fazla puan toplayıp, daha fazla gol atıp daha az gol yemiş. Bu bir şey ifade etmiyor aslında yani şampiyonluk yarışı için ama suçu direkt Hüseyin Hoca'ya atmak veya Ünal Hoca olsaydı şampiyon olurdu demek de çok mümkün görünmüyor aslında.
Şimdi Ünal Hoca olsaydı kısmının karşısındaki soru işaretinin cevabını asla bulamayacağız.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok. Ama Ünal Hoca'nın ilk yarıdaki çok sıkışık maç trafiğiyle ikinci yarıda hani araya bir de pandemi girdiği için söylüyorum.
Ve çok eksik de vardı Ünal Hoca dönemi.
Yani çok eksik vardı. Kimler oynadı ya? Doğan Canlar'ın, Kamil Ahmetler'in, Adviyaylerin oynadığı maçlarda çok beklenenin üzerine çıkan bir Trabzonspor'da seyrettik zaman zaman. Aynı oyun anlayışını yedekten giren ya da hiç oynamayan oyuncularda da görebildik. Ama tam kadro maçlarda puan kaybetti Trabzonspor mesela. Artık direnci çok kolay kırılabilecek takımlara karşı öne geçmiş olmasına rağmen puan kaybetti. O yüzden Ünal Hoca ile Hüseyin Hoca'nın karşılaştırılmasını yanlış buluyorum. Hüseyin Hoca'yı da suçlayacaksanız Hüseyin Hoca Ünal Karaman'ın arkasından kulis yapıp onu yiyen adam değildir. Ünal Hoca gittikten sonra başkanı bir kere arayıp da beni bu kulübe hoca yapın diyen adam da değildir.
Belki başka bir teknik direktör gelseydi yardımcılığa devam et deselerdi hiç tereddütsüz devam da edecek bir adamdır. O yüzden de onun üzerinden eleştiri yapmak biraz haksızlık. Çünkü benim tanıdığım kim varsa Trabzonsporlu, Hüseyin Çimşir onlardan çok daha Trabzonsporludur. Yani ben aynı odada kaldığım için de biliyorum. Üç lafın iki tanesi Trabzonspor'dur. O yüzden de hani bugün en çok üzülenlerden bir tanesinin Hüseyin Çimşir olduğunu düşünüyorum. Çok sert eleştirileri de açıkçası doğru bulmuyorum.
Ben de burada Ünal Karaman tarafıyla ilgili bir soru sormak istiyorum abi. Trabzon'dan bir sorunlu bir ayrılma süreci oldu. Sonrasında dinlenmeyi tercih etmişti ama Çaykur Rizespor'la bir kümede kalma savaşının doğrudan içine girdi. Şimdi bu hafta içerisinde de görevinden ayrıldı. Sence Çaykur Rizespor kararı onun için mantıklı bir hamle miydi? Bir yılı dinlenerek geçirmesi hele bu zorlu Trabzonspor sürecinin ardından daha iyi olmaz mıydı?
Şöyle söyleyeyim sana, futbolculuğunda bir takımda sembol olmuş oyuncuların başka bir takımda teknik direktör olarak çalışması bizim ülkemizde çok kolay değil. Yani Trabzonspor'daki başarılı görüntüsüyle Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'da sence iş bulabilir miydi? O zaman ister istemez kendisine gelen teklifleri değerlendirmek zorunda kalıyor teknik direktörler. Öyle de bir futbol kültürümüz var ki mesela Ünal Karaman ben dedi bir sene çalışmayacağım. Sonra iş bulamayabilir. Böyle ilginç bir şey var yani. Sonra iş bulamayabilir. Gelmeyebilir ona bir daha iş. Her teknik direktör için geçerli. Ben bir sene kafa dinleyeyim falan olmaz futbolda. Ya en azından bizim ülkemizde olmaz. Ya şimdi Aykut Kocaman Beşiktaş'a teknik direktör olur mu?
Yok.
Galatasaray'ın yanından geçebilir mi? Olmaz. Dönüp dolaşıp ya Fenerbahçe'ye ya Başakşehir'e. Nadir bir ihtimal. Belki milli takıma adı geçerse geçer. Bunlar da en iyi ihtimaller. Ama onun dışında daha başka, daha sıradan kabul edebileceğimiz takımlara mutlaka ismi geçecek.
Bir de seni destekleyecek bir argüman var aklımda. Yani bu kanıtlanabilir bir şey değil ama Süper Lig takımlarına başka bir takımın başında olan ya da o takımdan yeni ayrılmış bir hoca her zaman daha tatlı görünüyor aslında. Onları takımın başına getirmeyi daha çok istiyorlar. Senin dediğin gibi uzun süre veya bir yıl, çok uzun süre olmasına gerek yok. Futboldan uzak kalmış bir teknik adamı takımın başına getirmek istemiyorlar ama nedenini bilmiyorum aslında.
Ya teknik direktörlerin futbolcu geçmişinde Beşiktaş, Fenerbahçe ya da Galatasaray yoksa bu biraz farklı bir hikayeye dönüşebilir. Mesela Abdullah Avcı da bunun iyi bir örneği olabilir. Abdullah Avcı'nın başka bir takım çalıştırabileceği gerçek. Galatasaray adı geçebilir. İşte Trabzonspor'a adı geçebilir. Çünkü futbolculuktan kalma belli bir sembol olduğu kulüp yok. Ama Aykut Kocaman için, Ünal Karaman için tabii ki durum böyle değil.
O zaman Galatasaray cephesine bir bakalım. Onlar üçüncü olup eğer Trabzonspor ceza alırsa Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek istiyorlardı. Ama onların da planları diğer birçok takım gibi yolunda gitmedi. Oradaki asıl problem sence ne abi?
Şimdi çok fazla şey geldi Galatasaray'ın başına. Fakat bu performansı sadece bizim başımıza gelenler üzerinden açıklamak da çok doğru değil. Mesela herkesin kendine göre Kendilerini baltalamak isteyen MHK gibi, federasyon gibi, hakemler gibi bin tane detayı var. İşte Fatih Hoca'nın tweetleri, ne bileyim Muslera'nın oynamak istemeyişi, sonra oynamak isteyişleri falan bir sürü farklı şey var. Galatasaray üzerinden olduğu için bunları söylüyorum. Fakat sonuçta kendi performansını çok az eleştiren teknik adamlar ve kulüpler görmeye başladık. Fenerbahçe de bu işin içerisinde, Galatasaray da bu işin içerisinde. Kendi performanslarını eleştirmek yerine bir maç sonunda teknik direktörünün, futbolcusunun ve yöneticisinin hepsinin ağız birliği yapmışçasına hakem konuşması bence bu takımların performanslarını çok fazla etkiledi. İşte bütün mesele bu. Birçok yıldız oyuncudan beklenenin çok altında performans aldılar. Mesela Belhanda ne oynadı Galatasaray'a? Falcao ne oynadı Galatasaray'a?
Oynayamadı zaten.
Oynayamadı. Yani Marcao nasıl bir sezon geçirdi? Hep bunlar üst düzey. Mariano nasıl bir sezon geçirdi? Bunlar Galatasaray iki kez şampiyon olurken hep öne çıkmış oyuncular. Galatasaray'ın kazanma serisinde Feghouli'yi yine hissettik.
Mariano da bir dönem iyiydi.
Mariano o seride ufak tefek kıpırdandı falan. Ama istikrarlı deyip bu sezon iyi geçirdi diyebileceğimiz 4-5 tane oyuncusu çıkmıyor. Şimdi bu çıkmazsa Galatasaray niye ilk üçe giremiyor'un cevabı zaten burada.
Peki şimdi bu pandemi sürecinden sonra Galatasaray'ın 6 maçta ligin sonuncusu durumunda 2 puan toplayabildi. Beşiktaş formunu yükseltti. Fenerbahçe'de ortalama bir durum söz konusu. Yeni sezon için bu kadroda bu 3 takıma da baz aldığımızda, hatta Trabzonspor'da Başakşehir'e dahil edelim. Bu takımları baz aldığımızda çoğu oyuncuyla yoldan ayrılması gerekebilir mi?
Yani şöyle, bunu cevaplayabilmek için Galatasaray'ın muhasebeden sorumlusu kimse onu da yanımıza almamız lazım. Çünkü kimin maaş yükü fazla, takıma verdiği katkıdan daha önemli durumda şu anda. Yani maaş yükünü karşılayamayacağın bir oyuncuyu o takımın en iyi oyuncusu da olsa tutamıyorsun ki artık. Hele bir talibi varsa. O yüzden Galatasaray'ın hem fayda konusunda karşılığını alamadığı hem de rakamları yüksek oyunculardan çok çabuk şekilde kurtulması gerektiğini düşünüyorum. Hani Diagne ve Falcao'yu beraber elinde tutma ihtimalin olsa dahi bu iki oyuncunun performans vermeme ihtimali de çok yüksek. Yani çünkü mesela Diagne'ye güvenip tek başına Diagne ile başlayamazsın sezona. Falcao'ya güvenip Falcao ile de başlayamazsın. Hani Galatasaray'ın yardımcı oyuncu misali, filmlerdeki bu iyi yardımcı oyuncular vardır ya, o tarz oyunculardan alması gerektiğini düşünüyorum Murat. Mesela Falcao yokken bu sene Adem Büyük zaman zaman bu işi iyi yaptı. Ama Andone olmadı sakatlıklardan dolayı. Yani Galatasaray'ın biraz ana figürlerin yanında yardımcı iyi oyunculara ihtiyacı var.
Kesinlikle bu sezon şimdi bir de yeni sezonda 8 yabancı ilk 11'de olabilecek. 3 tane Türk mecburi oynayacak. Belki daha fazla da tercih edilebilir. Şu anki Galatasaray'ın bu fayda maliyet kısmında Ömer Bayram, Adem Büyük gibi 1 milyon euronun altında maaş alıp bu sezon için etkili sayılabilecek performans sergileyen isimler var. Emre Akbaba'nın sakatlığı mesela Galatasaray'da risk katabiliyordu. Sezonun büyük bir kısmında yoktu. Şimdi döndükten sonra da sen daha iyi biliyorsun abi, oyuncu psikolojisini, sakatlık ihtimaline göre biraz çekimser olabiliyorlar. Çok geniş bir yerli rotasyonuna ihtiyacı da olacak. Bu görev adamları kısmına baktığımızda mesela yeni sezonda Oğulcan Çağlayan Galatasaray'da Diagne ya da Falcao'nun yedeği olarak iş görebilir mi ki?
Ya ben Oğulcan Çağlayan'ın Galatasaray'da ikinci veya üçüncü santrafor olabilecek sinyali verdiğini hiç düşünmüyorum oynadığı oyunla. Yani Rizespor'da çıksın, fark yaratan bir oyuncu olsun. Sonra Galatasaray'da ikinci santrafor olur mu onu konuşalım. Yani mesela Ömer Bayram biraz daha Kayserispor'da göze batan bir oyuncuydu. Sol bekte olsa, sol önde de olsa alırsın, faydalanırsın her pozisyonda.
Kesinlikle.
Kabul ederim. Taylan Antalyalı Erzurumspor'un en iyi oyuncusuydu gelirken. Ama Oğulcan Çağlayan Rizespor'un en iyi oyuncusu olarak gelmiyor. İşte onda bir potansiyel var, alalım olursa olur üzerinden geliyor. Ya bu transferden bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum ben açıkçası. Ve özellikle ekonomi bu kadar kötüyken her takımımız için kendi takımında 20-25 maçın altına düşmüş hiçbir oyuncuyu transfer etmem.
Yerli sayısı.
Oynama alışkanlığı önemli. Eğer oynama alışkanlığı yoksa bir takımın iskeletini kurmak mümkün olmuyor. Kuramadığın zaman da Galatasaray gibi tarihinde görünmeyen 8 maç kazanamadığı dönemler görürsün. Bundan rahatsız olmayan oyuncular görürsün. Yani Galatasaray kötü oynayabilir. Beşiktaş bakma kazanıyor, o da kötü oynuyor. Ama aldığı sonuçtan rahatsız olan oyuncun varsa kötü gidişin üstesinden gelebiliyorsun.
Beşiktaş konusuna da değinmişken bugün bir Victor Ruiz'le yolların ayrılması durumu oldu. Sözleşmesini feshetti alacaklarına karşılık 3 yıllık olan sözleşmesini. Bu durumun dışında Beşiktaş pandemi sürecinden de iyi çıktı. Ligde şu an üçüncülük yarışında da Sivasspor'la bir mücadele içerisindeler. Sergen Hoca'nın daha erken gelme, keşke daha erken gelseydi diye açıklamalar da yapılıyor şu an. Sence Beşiktaş nasıl bir durum içerisinde şu an abi?
Yani şöyle söyleyeyim, Vitor Ruiz Beşiktaş için olmazsa olmaz bir oyuncu değil. Evet. Ama yerini oynatacak oyuncum var mı yok mu işte. Rocco oynayacak muhtemelen. Yani 3 yıllık sözleşmesi olması Beşiktaş'ı bir gittiği bir takımdan alacağı için parasını, geçmişten kalanları değil ama önündeki yılları en azından ciddi bir maaş yükünden kurtarabilir. Çok manidar değil mi? Yabancı kuralı değiştiği andan itibaren 16 yaşında iki tane oyuncunun Fenerbahçe ve Galatasaray'da oynaması. Yani bugüne kadar neden hiç bu oyuncuları doğru dürüst oynatmadınız? Baktılar ki iş ciddiye bindi. Yabancı kuralı geldi. Seneye belki ondan sonraki seneye oynatabileceğim mutlaka genç oyuncuya ihtiyacım var. Hazırlığını yapıyor herkes. Beşiktaş Ersin'le başladı. Rıdvan'la olmaz ama başka genç oyuncu çıkartmak zorunda. O yüzden ben Victor Ruiz'in gidişini falan çok önemsemiyorum. Beşiktaş kazanırsa Victor Ruiz siz de kazanır. Yani Beşiktaş için öyle eyvah ne olacak sorusunu akla getirmez Victor Ruiz'in gidişi. Hatta bence Vida'nın gidişi bile çok önemli olmaz Beşiktaş'ta.
Peki derbinin özelinde bu hafta oynanacak derbide Ruiz'in ayrılmış olması Beşiktaş'ta planları çok değiştirir mi? Bunun cevabını biraz aldık aslında ama bir de rakibi de değerlendirerek bunun cevabını duymak istiyorum. Ki Fenerbahçe'de de aynı şekilde stoper ikilisi geçtiğimiz hafta sezon boyunca birçok değişik ikili denenmişti. Onların bir yenisi Ozan ve Falette ikilisi oynamıştı. Ozan iyi bir performans gösteremedi savunmada. Bu kez Falette sakat, muhtemelen Serdar Ozan veya Serdar Gustavo gibi bir stoper tandemi görebiliriz. Nasıl bir maç izleriz derbide bunların ışığında?
Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe orta sahadan kırdığı için Beşiktaş stoperleri çok ağır olduğu için sezon boyunca can çekişiyor zaten. Yani gol yemedikleri maç sayısı çok az. İyi kaleci performanslarına rağmen. Kim rakip stoperlerin zafiyetlerini daha fazla ön plana çıkarırsa bence derbiyi de o kazanacak. Evet, hedefi daha ciddi olan takım Beşiktaş gibi gözüküyor ama taraftar olmadığı zaman çok da bir avantajın da olmuyor. Yani biraz böyle hazırlık maçı tadında daha ciddi maçlar oynanıyor. O yüzden Fenerbahçe hangisi kolay gol yemezse o daha avantajlı. Mesela Victor Ruiz oynasaydı da oynamasaydı da Rocco da oynasa onun yerine. Eğer Rodriguez gününde bir akşam geçirirse Beşiktaş'ın sağ bekiyle stoperi arasında her türlü pozisyona girebilir. Yani bunu bilmek için muhteşem bir futbol seyircisi ya da yorumcusu olmaya falan gerek yok. Ağır oyuncunun karşısına çabuk oyuncu koyarsan, işte Ozan Tufan'la Serdar'dan bahsediyoruz. Burak'ın savunma arkası koşulları Beşiktaş'a pozisyon getirir. O pası atacak doğru oyuncuyu bulabilirsen. Ljajic yok. Ama Atiba'nın dönüşü Beşiktaş için önemli. Caner'i nasıl bu dakikaya kadar oynatmadılar? Onu anlamak mümkün değil. Çünkü futbol iyi futbolcularla oynanıyorsa kontratının son saniyesine kadar o oyuncudan faydalanacaksın. Sonra gider ya da gitmez. Ama Beşiktaş takımı yani Victor Ruiz'i gönderebilir. Caner'in gitmesine izin verirse problem. Bence o daha büyük problem. Gökhan'ın gitmesine izin verirse daha büyük problem. Hem yabancı kuralı üzerinden bakıyorum, hem bu oyuncuların kaliteleri açısından bakıyorum. Hem de Beşiktaş takımında eğer iyi profesyoneller istiyorsan Caner'le Gökhan'ı tutacaksın.
Doğrusu şöyleydi. Caner ve Gökhan Beşiktaş için biraz gözden çıkarılmış gibiydiler. Yani onların takımdan ayrılmasına çok ses çıkarmayacak gibi görünüyordu Beşiktaş yönetimi. Ancak bu yabancı sınırlamasının daralmasından önceydi. Ahmet Nur Çebi yaptığı açıklamada takımda kalmalarını istiyoruz her iki oyuncunun da. Ancak istedikleri maaşı, şu an aldıkları maaşı vermemiz mümkün değil diye söyledi. Bu şartlar altında kalırlar mı, giderler mi biraz oyuncuya bağlı ve sen eski bir futbolcu olarak futbolcuların nasıl bir davranış sergileyeceğini düşünüyorsun?
Caner'i Gökhan'ı ayrı değerlendirmek lazım. Çünkü bir tanesinin futbol hayatına nereden baksan 4-5 senesi daha var. Ama Gökhan için bir sene, maksimum 2 sene sonra bence futbol hayatını noktalayacağını düşünüyorum. O yüzden Gökhan'ın almak istediği para ya da yani ufak miktarları, kendisi için ufak miktarları çok umursamayacağını, daha huzurlu olduğu yerde futbol hayatını bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Caner için tabii ki durum daha farklı. O farklı bir kontrat isteyecektir. Fakat Beşiktaş ya da Caner'in adı geçtiği için söylüyorum, Fenerbahçe ya da Galatasaray oynamayan oyuncuya para verme huyundan vazgeçmeli. Artık bütün anlaşmaları garanti ücretlerden ziyade maç başları üzerinden yapmalı. Hem kulüplerin ekonomisi hem bence oyuncuların oynadığı zaman para kazanacağını bilirse bir sonraki sezona da istediği yüksekteki rakamları alabilmesi adına çok önemli. Ya oynama alışkanlığını edindirmek lazım oyunculara. Yani oynamadan da parasını alan oyuncuyu sahaya motive etmek çok kolay olmuyor artık. Onlar profesyonellik diyor, ben tembellik diyorum. Siz bilirsiniz, hangisini isterseniz söyleyebilirsiniz. Ama kulüplerin ekonomisi artık garanti paraları üzerinden anlaşma yapmamalı. Bu bas bas bağırıyor yani.
Fenerbahçe Sivasspor karşısında mağlup oldu. İyi de bir oyun izleyemedik. Şimdi bu transferler, ihtimaller üzerinden baktığımızda, o oyunu da eklediğimizde, kötü oyunu da eklediğimizde transfer sezonu açıldığında yapılmaması gereken bir bölge var mı sence? Belki bir kaleye transfer ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin ama onun dışında hemen bütün bölgelerde transfer ihtiyacı var gibi geliyor. Ne dersin?
Şöyle söyleyeyim, Gustavo Ozan ikilisi. Orta sahanın göbeğinde istikrarlı, oyunu iki yönüyle oynayabilen iyi bir ikili. Serdar Aziz'e güveniyorlar mı bilmiyorum. Ama kalede Altay ve Harun varken bir kaleci transferi daha gereksiz. Dirar zaten bu takımın oyuncusu, devam ediyor. Her iki kanatta kullanabiliyorsun. Eğer Hasan Ali ile anlaşırlarsa,
Dirar'ın ayrılacağı konuşuluyor bu arada. Şu an karşılıklı olarak. Dirar takımda olmaktan memnun değil. Takımda performanstan, Dirar'dan aldıkları performanstan memnun değil diye haberler var. Tabii söylenti de olabilir.
yani şöyle söyleyeyim o zaman. Bir takımın iskeleti kaleci, stoper, orta saha, forvet olarak gidiyor. Vedat Muriç tamam. Arkasında Gustavo Ozan tamam. Bence iki tane rekabete açık kaleci tamam. Ama Fenerbahçe'ye minimum iki tane iyi stoper lazım. Bir tane ofansif 8 numara lazım. Sol beke Nova alırlarsa tamamdır ama mutlaka bir yardımcı oyuncu da onun yanına lazım.
Hasan Ali giderse Novak yine yedek bir sol bek olmayacak. Oraya ihtiyaç var. Veya Vedat tek santrafor olarak düşündük ama oraya da bir transfer ihtiyacı var.
Şimdi ben Fenerbahçe'nin maliyetini bilemem ama Hasan Ali'nin yanına Nova alırsanız bunu hiç anormal karşılamam.
Kesinlikle.
Yani forma rekabeti kime kazandıracak? Fenerbahçe'ye kazandırır. Yani Rodriguez de Ferdi orada bir rekabete girecek. Sağ tarafa mutlaka oyuncu lazım. Deniz Türüç'ü zorlayacak, hatta yedekleyecek bir oyuncu lazım. İyi bir ofansif 8 lazım. Ben geçtiğimiz sezonun, yani bu sezonun birinci haftasından beri Vedat Muriç'le olmaz tek başına. Vedat Muriç'le olmaz derken tek başına Vedat Muriç'le olmaz. Dedik, yazdık, hep burada konuştuk. Olmadı da. Yani bir takım şampiyonluk adayıysa önce gol krallığı yarışında bir kişiyi çıkartacak. Bir oyuncu bulması lazım. O oyuncuyu bulmazsan kolay kolay o yarışın içerisinde olamıyorsun.
Varmak istediğim nokta şuydu aslında. Her sezonun başında Fenerbahçe'nin özeli, diğer takımlara da ekleyebiliriz ama yeni baştan sıfırdan takım yaratılıyor neredeyse. Bu artık ne zaman sonlanır ve bunun çözümü nedir?
Ekonominin artık sıfırdan takım yaratmaya çok müsaade etmeyeceği bir gerçek. Hiçbir takım için de bu mümkün değil. Mecburiyetler oluyor. Mesela bir parça göze batan oyuncunu isteyen olursa vermek zorunda kalıyorsun. Çünkü satmadan alamazsın gibi bir şey var finansal fair play'de. Ama bu sene durum biraz farklı. Hangi oyuncu giderse gitsin yeri dolar İstanbul takımlarında. Hangi oyuncu giderse gitsin. Yeri dolmayacak bir oyuncu performansı çok fazla görmek mümkün olmadı.
İnce Görüş'ün bu bölümünü burada noktalıyoruz. Erman Özgür ağzına sağlık, Murat Çolakoğlu ağzına sağlık. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.